And thank you. Thank you. You all motivate me so much. And I love you.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kerem Bürsin'den beklenen bir video geldi. Herkese teşekkürünü bildirdi ve böylece kısa bir videoyla ekranlarımıza gelmiş oldu. Ve ben de sizler için her zamanki gibi yine muhteşem videolar üretmeye devam ediyorum. Muhteşemliğiyle seçilen videolarımızın yine esrarengiz görüntülerle Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen şahane kareleri paylaşıyoruz. Muhteşemliğiyle seçilen paylaşımlarımız yine sevilecek, her zamanki gibi çok bakımlı ve muhteşem bir üretim olacak. Umarım sizler de beğeneceksinizdir ve yeniden kanalımıza yeni bir aboneler gelecek. Yeni paylaşımlar için yepyeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.